Şimdi arkadaşlar bizim sorunumuz çok büyük bir sorunumuz var. Yani bu belediye ile sorunumuz aslında üniversite diyorlar ama üniversite bu işin içerisinde yok diyorlar. Üniversiteye biz müracaat ediyoruz, üniversitede. Burayı bizi imara kapattılar alacaklar diye. Yıllardır beri bir mağduriyet yaşıyoruz burada.
2012'den beri.
Yani 2012'den beri burası mahkeme gördü. Mahkeme sonuçlandı, rayiç belirlendi, hakimler heyet buraya çıktı. Ama sonra para sıraya ödenmeye gelince dediler ki paramız yeterli değil, biz burayı almıyoruz. Almıyorsan o zaman imara aç diyoruz, imara da açmıyorlar. Yıllardan beri böyle bir mağduriyet çekiyoruz. Yani adeta bir şehrin ortasında bir göçebe gibi yaşıyoruz. Evimizler akıtıyor, evlere bir şey yapamıyoruz. Çocuklar evlenecek, ev yok, kiraya kimse gidemiyor. Maddiyet gücü zaten yeterli değil zaten bu konularda. Bir çocuğumuzu evlendirip kendi evimizde yani koymak için, oturtturması için böyle bir imkan da vermiyorlar bize. Kalkıyoruz, akıtan evimizin çatısını akıtıyor. Bir şey çakacağız, pat diye kapıya belediye arabası geliyor. Burası imara kapalı. İmara kapalı ya kardeşim. Ben 50 sene, 100 sene böyle imara kapalı halde böyle mi yaşayacağım? Yani kendi malımla dert mi yaşayacağım diye bunu çözemedik. Ama bizi bu duruma düşen belediye başkanı. Açık konuşmak gerekiyorsa Ortahisar değil, Büyükşehir Belediye Başkanı Gümrükçüoğlu bize söz verdi. Geldi özellikle burada dedi size ben yardımcı olacağım, bu konuda ben öncülük yapacağım dediği halde sözünü tutmadı. Bizi kandırdı yani. Bizi üçkağıta getirdi açık konuşuyor. Çünkü adamla bizzat dilekçe verdim. Burası imara kapattığı zaman ki bir imara kapatılan yer askıda asıldığı zaman 15 gün içerisinde buna itiraz etme hakkı vardır. Buna bizzat itiraz ettim ben kendim ama bunu gündeme bile almadılar belediye olarak. Görüşmede yok dediler, burayı alacağız. O zaman alacaksan al kardeşim. Almayacaksan bırak da yakamızı, biz de bir işimizi bilelim. Ne bileyim, evlenecekler evlensinler. Belki insan satacak, belki ev yapacak. Yani kiraya verecek, ne bileyim yani. Ne alt yapımız var, ne kanalizasyonumuz var. Hiçbir şeyimiz yok. Yani doğalgazımız yok, hiçbir şeyimiz yok.
Doğalgazı bağlamıyorlar imara kapalı olduğu için.
Yani yani şehrin ortasında donuyoruz açık konuşmak gerekiyorsa. Evlerimizde sobayla beraber ısınmaya çalışıyoruz. Evlerin sıvası yok gördüğünüz gibi. Çatılar derme çatma çakıyoruz bir şekilde kendimizi barındırmak için. Yani onun için sizlere müracaat ettik. İnşallah sizler de bize öncülük yaparsınız. Bunu ses getirirsiniz, bir yerlere ulaştırırsınız. Biz de kurtarırız yani.
Adli makamlara başvurdunuz mu?
Ya adli makam olarak belediyeye başvurduk ve üniversiteye başvurduk. Üniversitenin bende yazısı var. Bir arkadaş çekti herhalde.
Biz Orhan Fevzi Gümrükçüoğlu'na gidiyoruz. Orhan Fevzi Gümrükçüoğlu.
Ve görüştürmüyor bizi. Ha.
Kaç hane var, kaç nüfus var burada? Bir de bu olay bir mahkeme sürecinde misiniz yani?
Mahkeme süreci bitti.
Mahkeme süreci oldu, bitti.
Tamam. Ha.
Ama almadılar.
Mahkeme karar verdikten sonra Sayın Orhan Fevzi Gümrükçüoğlu mahkemenin verdiği kararı ben dedi bu fiyatlara burayı alamam dedi, vazgeçti.
Fakat öncesinde
Mahkeme sizin lehinizde bir karar mı verdi?
bizim neyimizi?
Ne dedi?
Ben alamam dedim. Bakın başınızın çaresine. Hatta bu Köksal arkadaşımız kendisiyle karşıda bir caminin önünde bu konunun ne olacağını söyledi. Köksal dedi ki ya yürü git dedi. Ha, mahkeme orada, git hakkını nerede arayacaksan ara. Despat bu uygulama.
Kim söyledi bunu?
Gümrükçüoğlu.
Sayın Orhan Fevzi Gümrükçüoğlu. Kendisi.
Burada kaç hane var? Kaç dönüm yer tam olarak?
Burası 35 dönüm arkadaş.
Burada ya buranın
35 dönüm.
35 dönüm.
zaten döneminde de bir muamma vardı. Bize ilk yapılan tebligatlarda 29 dönüm küsür yerin alınacağını söylediler. Fakat sonradan burası çıktı 57 dönüme. Nerelere eklediler, ne yapıldı o da tam olarak bizim tarafımızdan bilinmiyor.
Kaç insan yaşıyor burada?
Valla burada insan çok. Burada yüzlerce insan şey var, hissedar var.
Hemen hemen 20-30 hane var ya.
Ya 30 hane ama hisseye döktüğün zaman bununla 1000 kişi olur yani.
Tabii. Aynen öyle.
Hisse sahiplerini hesapladığın tabii 1000 kişiye hitap ediyor.
Ya tabii yani sonuçta insanların hakkı var burada.
Ama
Kardeşlerin işte yani hakkı var.
ya ben arsamı satacağım, satamazsın.
Kimse yerini veremiyor.
Kardeşim benim 3 tane çocuğum var. Evlendireceğim. Ekonomi sıkıntı çekiyorum. Asgari ücretle çalışıyorum. Bana mecbursun. Sen benim yerime istimlak edeceksen et. Gel ver paramı al. Ben vermem demiyorum ki. Hakkını ver al. Buraya geldi. Burada bize kendi bilhassa kendi ağzından söz verdi. Dedi ki biz sizin hakkınızı vereceğiz. Sizi mağdur etmeyeceğiz. Siz de bize zorluk çıkarmayın. Biz de onun bu sözlerine istinaden kendisine güvendik. Tamam dedik başkan. Sıkıntı yok. Ama sonucunda bize el salladı. Size güle güle. Sanki böyle bir enteresan bir uygulama. Yani böyle bir intikam duygusu gibi. Belki biraz acı ama intikam duygusu gibi bir şey. Kardeşim bırak bizi. Ben asgari ücretle nasıl uşak evlendireceğim? Ben asgari ücretle nasıl düzen kuracağım? Bir de ben mecbur muyum asgari ücretle çalışmaya? Yerimi satacağım, çocuğuma iş yeri açacağım, iş sahibi yapacağım. Gelirini biraz yükselteceğim. Onu bir seferde oturup yemeğe verdiği paraya ben bir ay çalışırım. Benim uşağım bir ay çalışıyor. Beni böyle bir hayata mahkum edemezsin ki.
Tamam, teşekkür.
Sokağa çıkıyoruz. Çıkıyoruz. Öl, ölüyoruz. Hakkı hop yerine bir şey yapamazsın. Hak yok. Ya lan bir Suriyeli kadar olamadık mı biz?
Aynen öyle.
Görsel olarak yukarıdan daha güzel resim alırsınız arkadaşlar.
Heyet gelmişti onun için bir anda bakamadım.
Üniversite yazdı ki üniversite diyor ki benim genişleme sahasım değil. Sahanın içinde değil burası diyor.
Telefonu buraya bunu çek de sağ taraf imar açık, sol taraf.